Gelin bugün makine öğreniminin en sezgisel, yani mantığı en kolay anlaşılan algoritmalarından birine, K en yakın komşuya ya da daha sık duyduğumuz adıyla K N N'ye yakından bakalım. Bu ilk bakışta çok basit görünen ama aslında şaşırtıcı derecede güçlü olan fikrin derinliklerine birlikte dalalım. Haydi, işe bir bulmacayla başlayalım. Ne dersiniz? Şimdi ekranda bir grafik görüyorsunuz. Burada şaraplar iki farklı kimyasal özelliğine göre bir yere yerleştirilmiş. Kırmızıların ve beyazların nerede toplandığını gayet net görebiliyoruz. Ama bakın, tam ortada bir soru işareti var. O da bizim yeni ürettiğimiz, henüz etiketi olmayan şarabımız. Peki onun kırmızı mı yoksa beyaz mı olduğuna nasıl karar vereceğiz? Bazen en karmaşık görünen problemlerin bile aslında çok basit çözümleri vardır. Bizim çözümümüz ne mi? Sadece en yakın komşularına bakmak. İşte bu kadar. Bu basit fikir K en yakın komşu algoritmasının tam da kalbinde yatıyor. Aslında bu harika atasözü var ya, K N N'nin temelindeki bütün felsefeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Yani algoritmanın dayandığı varsayım şu: benzer şeyler, benzer özelliklere sahip olanlar genelde bir arada bulunur. Dolayısıyla bir şeyin kimliğini anlamak istiyorsan etrafındakilere bakman yeterli. Peki K N N'yi biraz daha teknik olarak tanımlarsak ne anlama geliyor? Şöyle ki, çoğu algoritma gibi oturup veriden karmaşık bir matematiksel model öğrenmiyor. Hayır, yaptığı tek bir şey var. Gördüğü bütün veriyi olduğu gibi hafızasına atmak. Tıpkı her şeyi ezberleyen ama hiç yorum yapmayan bir öğrenci gibi. Bir tahmin yapması gerektiğinde ise hafızasına dönüp tek bir soru soruyor. Benim en yakınlarım kimlerdi? Pekala, o zaman haydi bulmacamıza geri dönelim ve bu mantığı bir uygulayalım. Diyelim ki köy için beş değerini seçtik. Yani en yakındaki beş komşunun fikrini alacağız. Ekranda gördüğünüz gibi bu beş komşudan dördü kırmızı, sadece bir tanesi beyaz. E o zaman ne olur? Tıpkı bir oylama gibi çoğunluk kazanır. Kararımız belli, yeni şarabımız bir kırmızı şarap. İşte bu kadar basit ve zarif bir çözüm. Bütün işi son ana, yani tam da tahmin yapacağı o ana bırakan bu rahat yaklaşımın makine öğrenimi dünyasında çok da havalı bir ismi var. Şimdi bu tablo çok önemli bir ayrımı gösteriyor. Hevesli ve tembel öğrenme. Hevesli algoritmalar hani sınavdan önce dersine iyice çalışıp notlar çıkaran öğrenciler gibidir. En başta bütün veriyi analiz eder, bir model kurar ve işi bitirir. K N N ise tam bir tembel öğrenici. Eğitim aşamasında parmağını bile kıpırdatmaz, sadece veriyi olduğu gibi depolar. Asıl ağır işi, yani bütün o hesaplamayı bir tahmin yapması istendiği son anda yapar. Ancak bu basitliğin arkasında cevaplamamız gereken iki tane çok ama çok önemli soru yatıyor. Bu sorulara vereceğimiz cevaplar algoritmanın bütün başarısını doğrudan etkiliyor. Birincisi, kaç komşuya sormalıyız? İkincisi de en yakın derken tam olarak neyi kastediyoruz? Yani mesafeyi nasıl ölçeceğiz?
İşte o ilk kritik soru. K kaç olmalı? Bu tam bir Goldilocks problemi. Hani o masaldaki küçük kız gibi ne çok sıcak ne çok soğuk, tam kararında olanını bulmamız lazım. Mükemmel K değerini bulmak hassas bir denge işi.
Mesela K değerini çok küçük seçersek, diyelim ki bir yaparsak ne olur? Modelimiz aşırı hassaslaşır. Sadece en yakındaki tek bir komşunun dediğini dinler. Bu da veri setindeki en ufak bir gürültüden, alakasız bir noktadan bile hemen etkilenmesine yol açar. Buna aşırı uyum diyoruz. Yani model eğitim verisini o kadar iyi ezberlemiştir ki artık genelleme yapma yeteneğini kaybetmiştir.
Tersi de bir o kadar problemli. Eğer K değerini çok büyük seçersek bu sefer de modelimiz aşırı genelleyici bir hale gelir. O kadar çok komşunun fikrini ortalamaya çalışır ki verinin içindeki o ince, önemli yerel desenleri kaçırmaya başlar. Sınıflar arasındaki sınırlar aşırı yumuşar ve belirsizleşir. Buna da eksik uyum diyoruz. Yani özetle ne tek bir kişinin dediğine körü körüne inanacağız ne de bütün mahallenin gürültüsünde kaybolacağız.
Gelelim ikinci kritik sorumuza. En yakın komşuyu nasıl bulacağız? Yani mesafeyi nasıl ölçeceğiz? Ekranda en popüler iki yöntemi görüyorsunuz. Öklid mesafesi hepimizin bildiği kuş uçuşu mesafedir. Yani iki nokta arasındaki en kısa düz çizgi. Manhattan mesafesi ise adını New York'un ızgara şeklindeki sokaklarından alıyor. Tıpkı bir taksinin bir adresten diğerine giderken izleyeceği yol gibi sadece dikey ve yatay hareketleri toplayarak hesaplanır. Hangi yöntemi seçeceğimiz verimizin yapısına göre çok şey değiştirir.
Ve işte bu boyut meselesi bizi K N N'nin ve diğer bütün mesafe tabanlı algoritmaların en büyük kabusuna getiriyor. Sezgilerimize tamamen ters gelen çok tuhaf bir sorun, boyutluluk laneti. Peki nedir bu lanet? Şöyle ki, veri setimize her yeni özellik eklediğimizde aslında yeni bir boyut eklemiş oluyoruz. Ve bu boyutlar arttıkça verilerimizin içinde yaşadığı uzayın hacmi akıl almaz bir hızla katlanarak büyüyor. İşte bu durumun çok tuhaf ve yıkıcı sonuçları var.
Şöyle hayal edelim. İki boyutta, yani bizim şarap grafiğimiz gibi bir düzlemde veri noktaları birbirine oldukça yakındır, değil mi? Etrafta her zaman yakın diyebileceğiniz komşular vardır. Alan nispeten yoğundur, sıkışıktır.
Şimdi bu veri setine onlarca, hatta yüzlerce yeni özellik, yani boyut eklediğimizi düşünün. Elimizdeki veri noktası sayısı aynı kalmasına rağmen içinde bulundukları uzay o kadar devasa, o kadar boş bir hale gelir ki her bir nokta adeta boşlukta tek başına süzülen bir astronota döner. Yakın komşu kavramı anlamsızlaşmaya başlar. Çünkü en yakın komşuyla en uzak komşu arasındaki mesafe farkı neredeyse sıfıra iner. Yani herkes, herkesten neredeyse eşit derecede uzak hale gelir.
E bu durumun K N N için sonuçları ne mi? Tam bir felaket. Algoritmanın benzerler birbirine yakındır şeklindeki temel varsayımı tamamen çöküyor. Performansı yerle bir oluyor ve her bir tahmin için gereken hesaplama maliyeti de boyut sayısı arttıkça fırlayıp gidiyor. Kısacası K N N yüksek boyutlu verilerde hem çok yavaşlıyor hem de çok isabetsiz hale geliyor.
Peki bu kadar büyük bir sorun varsa K N N neden hala bu kadar popüler? Çünkü veri bilimciler hem bu laneti alt etmek hem de algoritmayı hızlandırmak için inanılmaz derecede zekice yöntemler geliştirmişler.
Bu savaşı kazanmak için genelde iki cepheli bir saldırı planı uygulanıyor. Birincisi, lanetin kendisiyle mücadele etmek, yani verideki en önemli bilgiyi koruyarak boyut sayısını akıllıca azaltmak. İkincisi, zamanı yenmek. Yani en yakın komşuyu bulmak için bütün veri setini tek tek taramak yerine çok daha verimli arama yöntemleri kullanmak.
İşte o akıllı yöntemlerden biri K D ağacı. Bu yapı her bir noktayı tek tek kontrol etmek yerine veri uzayını sürekli olarak ikiye bölerek bir ağaç yapısı oluşturuyor. Tahmin yapacağı zaman da bu ağacın dallarını takip ediyor ve aradığı noktadan çok uzakta kalan kocaman bölgeleri tek bir hamlede eleyerek aramayı inanılmaz hızlandırıyor.
Bu slayttaki tablo aradaki farkı çok net gösteriyor. Kaba kuvvetle, yani tek tek arayarak yapılan bir işlemin süresi veri sayısı arttıkça doğrusal olarak artarken K D ağacı gibi yapılar bu süreyi logaritmik zamana indiriyor. Bu milyonlarca noktalık bir veri setinde saatler sürebilecek bir işin saniyelere inmesi demek. İnanılmaz bir kazanç.
Peki ya Netflix, Spotify veya Amazon gibi milyarlarca verinin olduğu sistemler ne yapıyor? Orada artık en yakın olanı değil, yeterince yakın olanı bulmak yetiyor. Yaklaşık en yakın komşu yani K N N denen teknikler yüzde yüz doğruluktan minicik bir pay feda ederek akıl almaz bir hız kazanıyor. İşte bize saniyeler içinde sunulan o ürün veya müzik önerileri bu sayede mümkün oluyor.
Peki bütün bunları toparlayacak olursak ne görüyoruz? K N N, evet, anlaşılması ve uygulanması en basit algoritmalardan biri ama bu basitliğin sizi aldatmasına sakın izin vermeyin. Sonuçları çok kolay yorumlanabildiği için özellikle karmaşık bir probleme başlarken harika bir başlangıç noktası ve temel model görevi görüyor.
Evet, K N N belki eski bir algoritma ama arkasındaki o en yakınını bul mantığı bugün bile devasa sistemlere güç vermeye devam ediyor. Bu da bize basit fikirlerin doğru yaklaşımlarla ne kadar kalıcı ve ne kadar etkili olabileceğini kanıtlıyor. Peki sizce hayatın başka hangi alanlarında en karmaşık sorunların çözümü aslında en yakınımızdaki komşularımızda gizli olabilir?